Tenceremize bir yemek kaşığı tereyağını koydum. Bir adet soğan rendeliyorum. Yağım tam erimeden rendelemiş olduğum soğanları tencereme gönderiyorum. Şöyle birkaç kez yağda soğanlarımı çeviriyorum. Bu aşamada yarım çay bardağı pirincimi yıkayıp hazırlıyorum arkadaşlar. Yıkamış olduğum pirinçleri soğanlarımın üzerine ilave edip güzelce kavuruyorum. Ocağımızın altını kısıyoruz. Bir çay kaşığı bu aşamada tuz ilave ediyoruz. Daha sonra tuzuna bakacağız. Şimdi 2 su bardağı suyumu ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum. Pirinçler yumuşayana kadar pişiriyorum. Gördüğünüz gibi suyunu da çekmiş. Pirinç çabuk suyunu çeker. O yüzden kontrollü pişirmekte fayda var. Şimdi biraz su ekleyelim. Şimdi arkadaşlar pirinçlerim pişti. Ben buna tuzlu yoğurt ekleyeceğim. Şöyle tuzlu yoğurdu kendim yapmıştım. Linkini de açıklamaya bırakacağım eğer yapmak isterseniz yeniden. Evde pişiriyorum hiç kalmadığında. 2 yemek kaşığı tuzlu yoğurt ilave edip güzelce karıştırıyorum. Eğer tuzlu yoğurdunuz yoksa normal yoğurttan yapabilirsiniz arkadaşlar. Güzelce karıştıracağım. Tuzlu yoğurtu yeterli mi? Yine bakacağım. Yoğurduna ve tuzuna bu aşamada bakalım. Ve kesinlikle kapağını kapatmıyoruz artık. Kesilir. Suyu eksilmeye devam ederse ki eder. Çünkü pirinç biliyorsunuz hemen şişer. Yine su ilave edersiniz. Şöyle bir 10 dakika ağzı açık şekilde kaynatmaya devam edeceğiz. 10 dakika sonra çorbamızı kapatabiliriz. Bir cezvede birazcık tereyağı eritelim. Eridikten sonra yakmadan ocağı kapatıyorum. Kuru nanemi ilave ediyorum. 1,5 çay kaşığı kadar. Hemen bu cos sesini çok seviyorum arkadaşlar. Güzelce karıştıralım. Artık kaynatmaya gerek yok. Sadece bekletirseniz koyulaşacaktır pirinçten dolayı. Şöyle. Tam bir şifa çorbası arkadaşlar. Hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın, şifa olsun.